Bir gün Hazreti Sani Şeyh Muhammed Diyaüddin Kaddesallahu Sırrı Hazretleri Molla Ahmet'i çağırıyor. Yani Şeyh Ahmedül Hazne'yi. Diyor Molla Ahmet, sana diyor halifelik vereceğiz. Deyince Şah Hazne korkuyor. Diyor kurban, bana böyle bir vazife vermeyin. Vallahi ben çok korkuyorum. Ben bu işi beceremem. Ben bu işi yapamam. Ben diyor sofi toplayamam. Deyince Hazreti Sani Şeyh Muhammed Diyaüddin Kaddesallahu Sırrı Hazretleri diyor ki Molla Ahmet, sen Hazne'ye gideceksin. Seccadeni sereceksin. Mescidinde oturup namazını kıldıracaksın. Hatmeni yaptıracaksın. Orada bekleyeceksin. Vallahi başta ben olmak üzere babam Seyyid Aytagi ve bütün saadatlar kapı kapı gezeceğiz. Şehir şehir, kasaba kasaba gezeceğiz. Halkı senin kapına davet edeceğiz, getireceğiz. O zaman Şeyh Ahmedül Hazne'ye ne yapılıyorsa bugün Seyyid Muhammed Saki Hazretleri'ne o yapılıyor. Seyyid Muhammed Saki Hazretleri mihrabında namazını kıldırıyor, tövbesini veriyor, hatmesini yaptırıyor. Halk kafile kafile, sofiler otobüs otobüs ona akın ediyorlar.